Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars'a devam ediyoruz. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Ee, İlk önce burada portala giriyorum. Ah, girdim. Herkes Steve gördüm ilk başta. Bu kim? Doktor mu? Doktor yok. Doktora benzemiyor muydu arkadan bakınca? Şimdi buradan Team of iki olsun. Tek başıma oynuyorum. Portaldan geçiyorum. Heh. Girdim ve paletin üstündeyim. Burada tanımadığım birisi var. Adı ne? John Kiema. Ha, şurada yazıyor üstte. Cookie Master dört yüz kırk iki. Aha, birisi geldi. Başlıyor. Evet, şuradan direkt ee, her şeyi alıyorum. Sandıkları, yumurta, taşı, bu. Adam elmas bulmuş ya. Şöyle alayım. Bu böyle, ah, yok yok. Böyle dur sen, ben envanter düzeni yapıyorum. Blok var mı be abi? Şurada, ah, blok bırakmış benim için. Sağ ol abi. Ha, <laughs> Tek başımayım artık. Zincir bot. İki de ekmek. Burada başka bir şey var mı? Tamam. Full set oldum mu? Oldum. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Buradan gidiyormuş. Ben devam ettireyim bari. Aha, birisinin blok seslerini duydum. Ya da benimki miydi? Üstte mi geziyor? Korktum ben. Ve azıcık yukarılara çıkalım. Şu kırsam gelmiyor değil mi? Yok. Kürekle gelir o. Evet, parkurcu. Şeklinde, merdiven şekli. Ölme ihtimalim de vardı. Onu da hesaba katarsak sorun olmaz. Tamam. Bu. Hemen tamam. Buradan insanlara bakalım. Birisi buraya çıkmış. Aa, e bana mı attım? O bana, nasıl bana geldi o? Aa, Bir tanesini bile mi tutmaz ya? Ha, atladım da. Bu chest'i açma, açmamış. Başka ok da lazım, ok da. Ekmek, taş, bu. Elmas kılıçla aynı bir kılıç. Aynı dediğim yani aynı hasarı vuruyor. Biz az önceki yerden geldik. Ve aha, burada bir chest daha. Taş, taş, taş. Başka bir şey. Altı. Ah, kartopu. Ben kartopunu alırım. Oha. Burası, burada bayağı şey varmış. <clears throat> Ah, ne ya? Yemek yiyordum be hayvan. Tamam, yeniden başlıyoruz. Team of two. Two, two. Ee, bekliyoruz ki. Burada güncelleme gelince şöyle yan taraf geldi bir de, o da yani biraz zor oldu benim için. Aha, burada bana vuruyor. Yani bir on yedi otuz güncellemesi biraz değişik oldu, ne bileyim. Girişteki Minecraft yazısı bile değişti o kadar. Aha. Güzel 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 güzel. Çok güzel, bayağı güzel. Zaten etler de benim bayağı işime yarayacak. Bunu da at, bunu da kullanmam. Şunu açmamış. Al. Tamam, taşları da alayım. Hop. Benim kılıç, bana kılıç bıraktın mı? Ben kılıç bıraktım mı? Ah. Sağ ol. Ha, altın kılıç atıyor. Gerek yok be. Şöyle bırakayım. Şöyle yavaştan koyayım. Bu da gelsin.
Şuradaki sandıkta altın elma. Aha, bu artı sekiz vuruyor, bu daha iyi. Derken adamın biri geliyor, gördüm onu. Görmedi demeyin sonra. Dur geliyorum geliyorum kardeşim geliyorum. Yok, biraz tırstım. Şöyle çıkayım ben. Hop hop hop. Aa, hayır. Hayır ya, bırak beni. Bırak beni. Hayır. Hı, ya lan. Öleceğim. Hayır. Hı, ya. <laughs> Yeter ya. Tamam, yeni turnuvaya geldik. Rainbow şeysi dünyası. Ben Red'im. İngilizce öğreniyoruz. Hı, geldin mi adam? Ne haber adam? Kırmızıdayız. Kırmızıyı sevmem. Tamam. Altın elma. Şu bu du nu. Tam burada bir şey bıraktım mı? Kask bırakmış. Kaskım aa yokmuş. Sağ olun. Ehe. Şunu alayım ben. Taş balta. Tamam. Kılıç bulamazsam diye aldım taş baltayı. Bu da kendisine almış. Bu beş vuruyor. Bu kaç? Bu da beş. Aynı şeye boşver, gerek yok onu almaya. Böyle çıkıyorum. Ha, yol yapmış. <clears throat> Adamın teki geliyor. Öldüreceğim seni. Ya. Hayır hayır. Güzel güzel. Adamın biri daha geliyor. Biri daha geliyor. Ben acıktım. Ha, güzel güzel. Lan ha, hayır. Benim adam sandım onu. Hayır. Benim adam sandım ya. Benim adam sandım ha. Kötü oldu. Olsun. Yeni tura geldik.
<clears throat> Yarın başlayacağız umarım ya. Sürdü biraz o. Hı, bu da yanındaki. Bu ne, dark. Siyah miyah bir şey. Bu sandık benim kardeşim. İlk ben gördüm. Ah aldım, tamam tamam. Altın elma, ağaç. Ağaç. Odun. Ağaç diyorum ya. Burada da güzel şeyler var. Şu oku ben şöyle alayım. Benim üstümde büyük ihtimalle göğüslük yokmuş. Tamam, burada benim alabileceğim başka bir şey kalmadı. Şimdi bunları böyle koysam sorun yok. Ha adam <laughs> gelirken öldü. Ne? Buradakinin ismi gitti. Öldü. Aferin ona. Şimdi dur dur. Aha. Şuna, şunu arıyordum. Oo, bu elmas kılıçtan daha iyi vuruyor. Ben bunu alırım. Ama bunu da alayım. Başkası gelir bulur. Sonra yener beni. Buradaki çocuğa ne oldu ya? O gitti, öldü mü? Ne oldu? Ha, bak burada eşyalar. Aa. Oha beş tane. Oh. Eh. Şimdi şunları alayım. yedi tane yedi tane yedi tane altın elmam oldu sağ olsun. Şuraya da koyayım. Şimdi böyle gidiyoruz. Bunda bir şey yok. Bunda yok. Ay yok, balıkları alayım ben. Karnım acıkır falan. <clears throat> Şuradaki sandıklara da bakacağım ya. Of, belki bir şey unutmuşlardır. İşime yarayacak. Bakın demir. Demir kazma. İşime yarar mı? Tabii ki. Neden olmaz? Burada da bir şey yok. Bu ne? Çıkıyor. Oo, oo, oo. Oralar tehlikeli.
İyi. Ben böyle direkt karşıya geçiyorum o zaman. Bir şey değil mi? Onlar kesin oradan bir şey atacak ha. Ya abi. Ben ne yaptım ki? Ha, tamam bana gelmiyorlar. Ben onlara gideyim. Abi bakın ben tekim. Beni rahat bırakın. Bir tane altın elma yiyeyim de. Hem çok var hem düşsenize buradan düşerek ölüyormuşum bir de. Ne bu moment olurdu ama. Hmm, orada adam ya, hayır ya, hayır hayır. Hayır hayır. <laughs> Ya orada atlayacaktım ben ya. Of. Başlıyoruz şimdi, yanında hamburger var. Hop. Altın elma. Bu bu bu. O benim sandığım artık. Hih. Güzel. Bu kadar mı sandık var ya? Aha, burada da varmış. Taşı ve taş kılıcı şimdilik alayım çünkü kılıcım yok. Evet. Başka bir şey yok mu buralarda be? Burada burada. Hı? Bir chest sandık. Yok. Vay be. Böyle gideyim ben yavaştan. Ekmek. Tamam. Gidiyoruz. Oo, buralar çok tehlikeliymiş be. Atlayamazsın. Evet arkadaşlar, üç, iki, bir ve şuradan ben direkt buraya atlıyorum. Belki burada güzel bir şey vardır. Oo. Wow. Baya baya güzel şeyler çıktı. Yay, ok. Bu tur baya iyi ya. İyi gidiyoruz.
Şuna bakalım bir de. Aha. Abi ben ölümsüz gibi bir şey oldum. üç tane altın elmam var. Verimlilik bilmem. Ehem ehem. Bu çok çok iyi oldu ya bu tur. Keşke hepsinde böyle olsa. Ama olmuyor işte. Sandıklarda ah, bir kek bırakmış. Bunda da balta var. Keskinlik bir var. Kaç vuruyor bu? Kesin sekiz aynen. Koşuyoruz, koş koş koş. Aha kazma. Aha ate bu bu. <laughs> Hayır, seni öldüreceğim oğlum. Sen bittin oğlum, gel. Hayır, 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 hayır. <laughs> Hayır, seni öldüreceğim oğlum. Sen bittin oğlum, gel. Başlıyor üç, iki, bir ve bana artık hep altın elma geliyor. Sipariş ediyorum önceden. Kardeşimin taktiği sağ olsun. Önceki bölümlerde bana göstermişti. Yani ben bilmiyordum. Ha, dur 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 taş taş taşları. Sadece taş aldı bir de. Ah, demir kılıç, e, kazma. Üstünde elmas bir şeyler gördüm onun. Oha. Burada, burada da pek bir şey yok. Bu sandığa zaten baktık galiba. İki ekmek varmış, alayım. Karnımız doyar be. Aha. Sağ olsun abla. Taş maş bir şeyler bıraktı. Tamam şimdi ben yavaştan yol da var. Düşünsenize burada. Aa, abla biraz korumalı ol ya. Ben şöyle gideyim hızlıca. Burada da yol var. Umarım birisi beni öldürmez. Şimdi koşuyoruz. Yeah. Gel. Aha ölüyorum. Hayır hayır hayır. Nope.
Deli gibi <clears throat> ya hayır ya. Uf. Adını tam bilmiyorum. Slime M L G. Bir ve yes be. Keskinlik üç. Fena değil. Tamam, iki slime yeterli olur. Şuradan benim üstümde ne eksik? Pantolon ve ayakkabı. Tamam. Şu şu. Tamam. Hmm. Ayakkabıyı da giyeyim. Burada ne var? Ok. Ha, eksik bir şey var bende. Yay. Şuradan bir yay be. Aha çıktı. Güç bir hem de. Ha, ikisi de artı on vuruyor. Bayağı iyiymiş. Yay da çıktı. Şanslıyız ha bugün. iki üç kere böyle çıktı. Lütfen vurma beni, lütfen vurma beni, lütfen vurma beni, lütfen vurma. Şöyle koruma yapayım. Tamam. Kaşınıyorum ha, yemin ediyorum. Aa, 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 ne? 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 Aa, ölmedim. Altın elmaya, altın elmaya. <clears throat> Lan oyun bug'a girdi. Altın elmam bitmiyor. Sınırsız altın elmam var. Bir tanesini attım. Şöyle bir ok da atayım. Belki birisinin kafasına. Baksanıza boşlukta. Aa. Aa. <laughs> Aha burada adamın teki var. Ah kızmış. Ben bunu alırım. Nereye gittin? Aha vuramıyorum. He, bug'a bak. Niye vuramıyorum? Ben buna niye vuramıyorum? Hile. yirmi tane kılıçla vurdum. Odun o. Aa vura. Aa.
Ben niye sana vuramıyorum? Has. Lan adam geliyor, adam geliyor. Ya bu benim adammış ya. İki saattir niye vuramıyorum diyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Hı hı.